Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Silent Hill'i oynuyoruz. Yanımızda kim var? Enes. Kim olacak? Biz sadece Enes'le video çekiyoruz. Baki ile yani biraz zor olacak bu iş. Neyse arkadaşlar, adımızı bir koyalım Silent Hill'de. Adımız Cukkur. Evet, Cukkur olsun çünkü şeyi kabul etmiyor. Buradan da seçeceğimiz arma Amerika olmaz. Ayıptır, günahtır. Burada bir tane arma vardı, onu bir bulabiliriz. Aha, bu ne güzel. Abi seç seç. Neredeyiz şu anda? Güzel ok. Nereden oynuyoruz? Nereye basıyoruz? Buraya mı? Play Agistan'ı geçiyor. Bu beni döver. Hadi. Kontrol etmesi çok zor. Hadi. Oyun ne güzel kendi hareket ediyor. Şunu alsak. Arkadaşlar ben bu oyunda hiç uzman değilim. Var ya, beni 2 dakikada yerler. Abi gel beni ye. Hüt. Junior. Az kalsın öldürüyordum ha. Bak şimdi izle. Büyükler ve devler. Büyükler ve juniorlar savaşına hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Junior Cukkur. <laughs> Enes Junior Cukkur. Allah belanı. Gidiyoruz ha. Bak, bak. Kime çarpacağım acaba? Hop. Artist. Sanki beni öldürecek. 5 kişi arasından kaçmışım oğlum ben. Ama Brawl Stars. Sen de oyna Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars diyorlar bir de. Brawl Stars da demiyorlar. Brawl Stars. Stars ne alaka? Hop. Artist sanki beni yedi. Ya, sen kimsin? Artist. Ha, ne oldu? Artist'in junior'ı. Nasıl? Tövbe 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 tövbe. Ya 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 ya. <laughs> O kadar da büyümüştü. O adam benim iki katımdı. Şunu alırsak mı var ya Cengiz. Allah belanı Cengiz. <laughs> Cengiz. Artık senin adın Cengiz, tamam mı Cengiz? Senin adın ne olsun biliyor musun? Mazlum. Enes adın ne olsun? Mazlum değil mi? Mazlum'dan güzel isim var. Git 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 git. Ya bak, birisine çarpana kadar şunu alalım. Gidelim. Bu adam var ya, kesin birisini yiyecek. Ben hariç.
Ne kadar akıllıyım Enes. Batağı nereden geçiyor? Büyük millet büyük millet. Bak öyle büyüklerin yanında gezeceğiz tamam mı Enes? Bak bu acayip büyük. 2 kilometre. Haydi. Bak Enes bak, bunlar koronavirüsü. Bu kurtçuklar da koronavirüsünü yiyor. Gelin lan buraya. Koronavirüsüne yakalanacaksınız oğlum, yemeyin yani. Ama bizi kurtarın. Öyle adam bir tanesini alıyor, 4 kilometre uzuyor. Bak. Wait. Hadi uzadı mı? Bak ben bunu öldürürüm. Hop. Artistler. Sanki beni öldürecekler ya. Uy. Bu beni döver. Efe'yi yaptım. Adamlara. Keşke bu oyunda ortaklık da olsaydı. Bak. Gel lan buraya ortak. Hop kaçtım. Hop buradan. Hop şuraya. Şunu aldık mı zenginiz. Zenginiz. Acaba adı Enes sen sıralamaya bakar mısın? Hop. Öyleydim var ya, alardım. Sen sıralamaya bak. Cukkur'u gördün mü abi? Cukkuru. Oo, lan oğlum bir kere 10. 8000. Birinciye bak 20.000. Oha, ikincide 19.000. Enes Batur'un oynadığı oyunlarda var ya Enes.
Hı.
Hep birinci ile ikinci arasında fark var. Hop. Sanki beni yiyecek artist. Lan yedi var ya Junior. Ben döverdim kendimi. Niyeyse kimse dönmüyor ya. Brawl Stars gibi. Dön. Uf yedim. O benim, Allah belanızı versin. Alanım var ya ta anasını. Kimse kimseyi öldüremez burada. Çünkü abiniz Junior bebe. Yani Çukur. Al şunu lan. Uf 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 uf, uf zenginliğe bak. <laughs> Oo Enes vallahi hakikaten zenginliğe bak. Bir insanda zaten. Ve adam ne kadar küçük, ayıptır. Biz bu adamı yersek var ya, biz herkes döver. Der ki utanmıyor mu lan senden küçük çocuklar vurmaya? Derler. Bismillahirrahmanirrahim deyip şunları alıyoruz. Abi bak Enes zaten oh. Biz kaç puanız? Uuu 541 acayip çok. Abi zengin. Zengin. Abi zenginliğe bak. Of of, kimse de toplamayayım Allah. <laughs> Abi kaç olduk? 1700. 1K'yız. Adamla 7000K. Yani Enes Cukkur'u göremezsin tabi. Abi o neydi? Abi adama şimdi ağlıyordur. Aslında pek büyük değildi. Hop. Var ya ben ölürsem ağlarım. Oturur ağlarım. Lan hele kuyruğumuza gitmek için 4 kilometre yol kat ediyoruz. Hop şuradan. Bak adam var ya beni kandıra. Oh, Allah belanı vallahi ölürüm adamı.
Var ya ben çok riskli işler yapıyorum. Bak hepsini bir anda içime alacağım. Alamam ha. Onunla ben alır. Aldım. <laughs> Gördün? Artist. Gör işte lan. Aldı. Şunu da alayım.
3060.
Abi ben sana ne dedim, alırım. Alırım dedim mi alırım. Hurdacı. TikTok akımları. TikTok hiç sevmem. Ne TikTok indirek? Aha bak alacağım alacağım. Haydi almayayım almayayım. Bunlar beni döver. Abi oğlum bura her yer yılan kaynıyor. Abiler şimdi bak. Şimdi size bir anlaşma yapacağız. Beni salın. Abiler dediklerim benden küçük insanlar. Enes beni görüyor musun? Haydi. Kaçtım. Dünya ikincisiyim. <laughs> Acaba dünya birincisi nerede? Adam 20.000 k oğlum. Adama şimdi gezemi ki yılan topluyor. Oğlum herkes de benim peşimden geliyor. Ne geliyorsunuz lan? Oy. Oo bak ben kesin öleceğim. Sence hop. Bir gidin lan. Bak sizin yüzünüzden. Aa 3000 kayız. Ağlarım endalam ninanan nan nan nan. Ağlarım bana dokunmayın. 20.000. Adama yetişemek çok zor. Enes bu arada kaç dakika oldu? Enes kaç dakika oldu?
8.
Yeminde?
Hı.
Evet. Tamam öldüğümüzde bitiririz videoyu. Öl Enes. <laughs> Ölüyorum. Bunun o haritanın sonuna geldik. Aha. Şimdi buraya tarafa gidelim. Bunun içinden gidersem beni öldüremezler. Haydi. Kesin öleceğim ha sence? Bak. Öldürmeye çalıştığında ne yapacağım bak izle. Adam o kadar yavaş ki bana yetişmeye çalıştı, yetişemedi. Adamlar korktu oğlum, herkes benim peşimde ha. Aynı çukurdaki yamaç koçu var gibi herkes onun peşinde. Herkes öldürmeye çalışıyor. Öldürene 5 milyon verecekmiş. 5 lira, 5 lira la 5 lira.
Oh.
<laughs> Adamı kandırdılar. <laughs> Evet artist. Benim öldüreceğim.
<laughs> Öldürüyormuş.
Bak. O kadar daha ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Yani bu öldürürse ben alırım. Kaçtım.
Bak bak iyice bak bak. Hop şunu alayım. Gelin lan. Gelin. Lan onun bari dünya sıralamasına gireydik. Enes Batur var ya 20-25 dakikalık videolar çekiyor ha. Enes ben öyle öldüremezler ha. Kardeşim abi 20 bin olup da oyunda ne yapıyor? Hiç canı da mı sıkılmıyor? Ama bak haritanın sonu. Buradan gidelim. Haydi bak bu bizi döver.
3679.
Bir.
Reklam.
Böyle gidelim. Oy. Bak insanların ortasından geçiyorum, hiçbir şey de yapamıyorlar. Çünkü babanız. O ne? <laughs> Ananı var ya anasını. Şimdi gidin onu.
4000 olduk.
Bak şurada bir tane junior var. Abi. Adam öldürmeye çalışırken öldü. Ben sandım öldüm ha. Ben öldüm sandım. Ölseydim ağlardım. Ölecek, ölecek. Ölecek, ölecek. Oğlum ölmedim lan. Şuradan. Alt katmana gidelim. Harita yok mu acaba burada? Ne kadar artistim. Acaba hiç kız yılan yok mu? <laughs> Ben bu hayatta buradan çıkamam ha.
Niye?
Baksana Enes. Çıkmak için Enes Batur'la divan şiir okuman lazım.
<laughs>
<laughs> Şiir miydi o? Divan şiiri miydi? Ha?
Hı hı.
Bak çıktık valla. Enes Batur'la okumadı. Tüh, keşke okuyaydık. Bu arada 7 abone olduk. Çok olmuşuz. Çok olduk oğlum ya lan. Sonuçta çok küçük. Abi santimi santimini kurtardım. Yani o ölseydi alamazdı da ben ölseydim ağlardım. Hani Enes sen ölsen alamaz mıydın? Baksana neredeyse dünya sıralamana girmene 3 adım var. Hele ya sarı kırmızılıya bak arkasın bizi döver. Dövseydi Galatasaray'dan vazgeçmezdim yine musun?
<laughs>
Oo kardeşlere bak kardeş. Kardeş demiş. Sadece renkleri biraz farklı şey aynı. Hop. Diyecek oğlum bu adam yürek yemiş kesin. Oradan dönmek var hiç yani hiç kimse yürek yemez o kadar da. Bak. Al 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 al. Enes kaç bin?
5000.
Aha bak bu adama neredeyse yetişti. O ne? Görünmüyor lan bir de. Enes görünmüyor de.
Oha.
<laughs> Göz ona var ya kırmızı kafası olmuyor da.
<laughs> Ölmüştük.
Haydi haritanın sonu. Tamam haritanın sonundan da gidelim. Kimse buraya gelmez ya.
Bak büyükler burada dolanıyor.
Bu mu büyük?
Senin peşinden dolanıyor.
<laughs> Yalan mı oğlum, o mu büyük? O büyükse var ya ben başka da bir şey bilmiyorum. Bu var ya, bu adam beni hayatta saramazlar.
Ana en düşüğü 8000 oldu.
Tüh, boş ver. Biz hadi hadi hadi. Haydi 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 bakalım. Ben de 6000 oldum. 6493. 6519. 6533. Bari bir kişi de olsun lan.
Brawl Stars mı la bu?
He lan. Of, arkasını öldürüyordum. Götçücük bebeği.
Nereye koyuyorum, dibinden gidiyor.
Tabi oğlum, ne yapayım? Millet öldürür o zaman. Tam buradan gidin de kimse yok bak. Ya amcacım bir gider misin? Lan salak.
Bir de amca diyor.
<laughs> Tabi oğlum, belki yaşlı amcanın değildir, sana ne? Oğlum hala ölmedik ha.
Ay.
O zaman video biraz daha hızlı süreceğe benziyor. Evet. Lan ilk oynayışımda bile bu kadar büyüdüm ha. Yok lan, ikinci oynayışımda. 7000 izleniz. Dünya sıralamasına gerek yeter ha.
Telefona sığmıyor.
Topla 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 topla. Topla babayı topla. Topla. Enes zaten alan büyüyecek. Biz ne kadar büyüsek o kadar da alan büyüyecek. Yoksa bir de bakın telefonu sığmıyor. Telefonun içinden. Bana bak abladan geç. <laughs> Allah ben anladım. Onun var ya, bu biz dövmez. Yani döverse ben döverim onu. Var lan var ya, 10'unculuğa giysem yeter ha. Az kalsın öleyim ha.
Acaba senin yanından gidiyor.
Aa Uruguay. Yo Arjantin. Değil mi mal? Gitti kendini şeye vurdu.
Dışarı at.
He. Neyse. Bir kişi daha eksildi. Onun var ya, şimdi ben şimdi kazanamazsam daha da hiç kazanamam. <laughs> Oğlum millet hep kendini vuruyor. Ve <laughs> anlaşmış gibiler.
<laughs>
<laughs> Buradan hep geçenden vuruyor kendini neyse.
Biz kaç olduk? 7000.
Az kalsın öyle salak.
Öldü de.
O neydi lan? <laughs> Lan oğlum ya.
O kadar da büyüdük ha.
Tam da 8000'dim ha. İki gıdım kalmış daha.
İki gıdım.
He, iki tane daha alsaydım zaten sanki iki tane de 7000 yok, 7000'miş. 7357'ymiş. Ne?
Sen de ağla lan. Sen de ağla lan.
Ağlıyorum da belli etmiyor.
Bu ne?
Kod gireceğim.
Ne kodu?
Bilmiyorum.
Alın size kod. Kod gireyim mi?
Numaranı mı yazacağım?
Oldu mu? Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Evet Enes, demek istediğim bir şey var mı?
Like atıp abone olsunlar.
Evet arkadaşlar, senin devamını istiyorsanız like ve abone bekliyorum. Eğer oynamamızı istediğiniz başka bir yol varsa yorumlara bekliyoruz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz men.